Anayasa Mahkemesi ile ilgili yorumlarınız ne olur acaba?
Değerli arkadaşlar, demek ki tartışmalı herhalde bir tweet attı. Tartışmalı bir tweet attığı için de tartışılır hale geldi. Ve burada özellikle bireysel bir tweet olarak bunu değerlendirmek doğru olmaz. Çünkü bütün çalışıyoruz, ışıklarımız yanıyor ifadesiyle zaten bir bütünü ifade eden, adeta bir kolektif yapıyı ifade eden bir yaklaşım burada söz konusu. Çok talihsiz bir açıklama. Bu talihsiz açıklamayı keşke yapmamış olsaydı. Kaldı ki bir üyenin üzerine böyle bir şey düşmezdi. Anayasa Mahkemesi üyesinin adeta böyle bir sürecin içerisinde farklı bir şekilde yer alması, adeta bir siyasete soyunmuş olması, çok arzu ediyorsan bu işi istifa edersin, gelirsin siyasetin içerisine girersin. Siyasetin içerisinde bunu da bundan daha ötesini de söyleme şansını da yakalarsın. Olay bu kadar basit.
Efendim biraz önce bir açıklama yaptı Anayasa Mahkemesi üyesi ve yanlış anlaşıldığını ve kamuoyundan özür dilediğini ifade etti ama sizce bu özür yeterli mi?
Bunu şu anda Anayasa Mahkemesi başkan ve heyeti düşünmelidir. Ortada böyle bir tablo varsa gereğini de onlar yapmalıdır.
Efendim peki İstanbul'daki yerel mahkemenin Anayasa Mahkemesi kararını uygulamama yönünde bir karar almasını nasıl değerlendirirsiniz?
Arkadaşlar, o tamamen yasanın kendi içinde sürdürdüğü bir süreçtir. Geçmişte de bunun örneği Şahin Alpay ile ilgili de vardı. Yine yerel mahkeme bir karar vermek suretiyle böyle bir adım atmıştı. Demek ki atabiliyor böyle bir adımı. Burada da yerel mahkeme bu kararı vermek suretiyle atabileceği bir adımı atmıştır. Olay budur.
Efendim Sayın Bahçeli daha önce dile getirmişti Anayasa Mahkemesi'nin yapısında bir değişikliğin söz konusu olması gerektiğini bu süreçte. Buna ilişkin bir çalışma ya da önümüzdeki dönemde görebilecek miyiz?
İnşallah.
Efendim tamamen bireysel bir adım gibi değerlendirmek söz
Efendim yeni rezerv bir önceki rezervden daha mı güçlü olacak?
Nasıl?
konusu olabilir mi?
Cumartesi günü vereceğiniz müjdede yeni rezerv bir önceki rezervden daha mı büyük acaba?
İnşallah. Dua edin.
Efendim bir de son olarak erken seçim tartışmaları çok sık gündeme getiriliyor. Muhalefet bunu milletin istediğini...
Ya bunu hiç olmazsa sen söyle. Yani Cumhurbaşkanlığı muhabiri olarak hep bizimle berabersin.
Ya bu, affedersin, çocuksu şeyler bunlar. Ya bunlar da hala siyaseti anlamadılar. Yani ilan edilen bir tarih var. Dünyada gelişmiş ülkelere bakın. Gelişmiş ülkelerde ilan edilen tarihin dışında hiç erken seçim, şu bu dedikodusu duyar mısınız? Bu kabile devletlerinin işidir. Kabile devletlerinde bu olur. Onun için de bizim gündemimizde böyle bir şey kesinlikle yok. Cumhur İttifakı olarak Sayın Bahçeli'nin de ifade ettiği gibi böyle bir şey söz konusu değil. Bunun vakti saati bellidir. Haziran 2023.
Teşekkür ediyorum.